Hatay'da, Kahramanmaraş'ta, Gaziantep'te arka arkaya depremler oldu ve bu depremlerde de resmi rakamlara göre 50 küsur bin insan can verdi. Murat Kurum gibi AKP'nin içerisinden gelip de gerçekleri bilen bazıları bu rakamın 130 bin civarında olduğunu söyledi. Ağızlarından kaçırdı. Sonra da hemen açıklama yaptılar. Yok yanlış anlaşıldı falan filan diye. Ama halkın arasındaki yaygın kanaate göre de en az 150 bin insan hayatını kaybetti. Şimdi depremin birinci yıl dönümünde tabii yapılması gerekenler vardı. Bugün The Guardian'a bile manşet olmuş olan bir konudan bahsediyoruz. Erdoğan savuruyor demiş tabir yerindeyse. Çünkü verdiği sözlerin hiçbirisini hemen hemen yerine getirmedi. Hemen burada bir parantez açıyorum. Hayır, her yer için geçerli değil. Gaziantep'te ve Kahramanmaraş'ta ki bu iki şehirde AKP'ye çok ciddi oy vermiş olan şehirlerdir. Oralar, evet %70'lerde.
%70'lerde oy çıktı her ikisinde de.
Oralarda yapmaları gerekenleri yaptılar ama kendilerine oy vermeyen, yerel seçimlerde CHP adayının kazandırıldığı Hatay'da olmadı bu ve de aynı zamanda Hatay'a yeteri kadar yardım gitmedi. Bunu Hatay'da yaşayanlar da biliyor, Hatay'a gidip gelenler de biliyor, Hatay'da yakınları olanlar da biliyor, sanatçılar da oralara gidip çalışmalar yapan gazeteci arkadaşlar da biliyor ve görüyorlar. İşte bunu bizzat Tayyip Erdoğan o konuşmada, güya açılış töreni yaptı, o konuşmada açık etti. Dedi ki yerel yönetimle merkezi yönetim eğer koordineli çalışmazsa oraya yardım gitmez. Yani bizimle çalışmadığınız, bize oy vermediğiniz, bizden birini seçmediğiniz için biz size yardım göndermedik dedi. Ve tehdit etti. Bundan sonra da böyle olur dedi. Yardım gelmez vesaire dedi. Niye Erdoğan böyle konuşuyor? Erdoğan Hatay'ı neden bu şekilde hedefine aldı sizce? Az önce saymış olduğumuz ülkenin düşürülmek istediği durumla alakalı böyle bir bağlantısı var mı bu tehdidin sizce?
Yani hani o bir komplo teorisi olarak da bakılabilir mi bilmiyorum. Ülkeyi şuraya götürüyor. Götürüyor vaka. Yani bunu Erdoğan birilerine hizmet ettiği için de yapmıyor olabilir. Bir narsizmi, işte kendi koltuk sevdası, ne bileyim çıkarlarını kaybetmemek, gücünü kaybetmemek için de yapıyor olabilir. Ha böyle insanları harici güçler, dış güçler elbette istismar eder, kullanır. Bazen kullanılan farkında bile olmaz. Ama bu Erdoğan işte. Bu sözü duyunca hepimizin aklına ya bir ortalama bir insan, vicdanı ölmemiş bir insan nasıl böyle düşünebilir diye hepimiz hayret ettik. Yani bırakın Cumhurbaşkanı demek anayasaya göre de toplumun tamamını temsil eden, toplumun birlik ve bütünlüğünden sorumlu anayasal vazifesidir. Toplumun birlik ve bütünlüğünü korumakla görevlidir. Anayasanın verdiği görevlerden biridir. Ha, anayasam var yine, yani fantazi yapıyoruz. İşte her şey normalmiş gibi. Ama onu da geçin. Yani herhangi bir insan ya sıradan bir insan eğitimli olması gerekmez. Şu dinden, şu milliyetten olması gerekmez. Ortalama bir insan böyle bir sözü nasıl edebilir? Bunu insanların havsalası almıyor. Yani yürüyen bir kötülük, pür kötülük. Ya ama bu Erdoğan işte yaptı bunu, yani 2015 Haziran'da da dedik işte verin 400'ü, bu iş suhuletle çözülsün. Yani çözülmedi ve adam binlerce insanın kanını akıttı. Yani bunu hepimiz gördük. Hepimizin gözü önünde. Bu bütün diktatörler için böyledir. Çavuşesku için de böyledir. Hitler için de böyledir. Onlar için insanlar, milyonlar, kalabalıklar böyle piyonlardan ibarettir. Sayılardan ibarettir. Rakamlardan ibarettir. Her şey onun kendi koltuğunu ve gücünü korumasıdır. Şimdi bu Hatay'la ilgili de yani bu konuda aklı eren, biraz vicdanı olan herkesin, toplumun burada büyük suçu var. Yani Erdoğan bu malzeme bu da. Bu toplum bu malzemeyi nasıl hazmediyor? Bir de bu soru var. Bu daha büyük bir soru. Daha büyük bir problem. Yani tamam, Erdoğan'ı artık tanıdık. Böyle bir tinette bir adam. Yani çocuğunu, çocuklarını hırsızlığa alıştıran, kucağımıza oturacak, ondan şunu al, bundan bunu al diyen bütün yakın çevresini, aile bireylerini bile suça bulaştıran bir insan. Yani mafya liderleri bile her türlü şeyi yapar, kendi çoluk çocuğunu korur. Bakın Sedat Peker'e bile kızlarına ne kadar şey davranıyor değil mi?
Hı hı.
Bir de Erdoğan'a bakın, kızını paraları sıfırlamaya gönderdi. Suça bulaştırdı doğrudan. Yani bu Erdoğan, tamam bunu Erdoğan'ın böyle bir tineti var ama bu toplum böyle bir Erdoğan'ı nasıl hazmediyor?
Evet.
Nasıl toplumda infial olmuyor?
Hemen
Bu da önemli bir problem.
araya girip sorayım o zaman. Hani az önce dediniz ya, verin 400 milletvekilini bu iş suhuletle çözülsün dediği o konuşmayı ben Samanyolu Haber'de masamda dinliyordum, tamam mı? Ve bunları duyar duymaz hemen yanındaki arkadaşlara dedim, aha adam tehdit ediyor dedim yani. Türkiye'yi, insanları tehdit ediyor. Şimdi dediniz ya insanlar bunu nasıl hazmediyorlar diye. Söylediklerini sizce tehdit olarak algıladılar mı dinleyenler, AKP seçmeni vesaire? Sizce anladılar mı gerçekten?
Ya AKP seçmeni anlamadıysa bile diğer muhalefetin ortalığı velveleye vermesi lazım. O zaman da vermesi lazımdı ama o dönemde gidin, o dönemin muhalefetinin Baykal bizzat Erdoğan'ı ayakta tuttu. Devlet Bahçeli gitti, yardımına yetişti. Yani toplumdan da öte, toplumu aşkın, Türkiye'nin problemi o zaten. Ben hep o iddiadayım. Türkiye'de uzunca süredir 1908'lerden beri, İttihatçıların iktidarda olmasından beri milli bir devlet yok.
Devletin önemli noktalarında neydi belirsiz ve bunlar çoğunlukla da milliyetçiliği, Türkçülüğü kullanıyorlar. Çoğunun köküne gitsen ne olduğu belirsizdir, karışıktır. Yani Türkiye'de 100 yıldır millete rağmen bir devlet var. Millete rağmen kurumlar var. Millete rağmen işleyen mekanizma var. Bu mekanizma Erdoğan'ın önünü açtı. Açıyor yani her daim. Muhalefet etmesi gereken insanlar bakıyorsun, hani buna karşı çıkması ne demek, böyle bir laf mı olabilir demesi gereken Devlet Bahçeli o dönem aldı, önünü açtı. Baykal önünü açtı filan. Yani öyle bir denklem var ki millet de bir yönüyle çaresiz. Millete gidecek bir seçenek bırakmıyorlar. Yani öyle bir düzenek kurulmuş ki Türkiye'de.
Evet.
Evet, milleti ben tamamen aklamıyorum. Hani millet çok harika filan demiyorum. Yani bir sürü ahlaksızlığa, ilkesizliğe göz yumuyor. Ama öte taraftan öyle bir düzenek de kurulmuş ki bu düzeneğin içinde millete bir seçenek, tercih de bırakılmıyor. Yani aktörler hemen devreye giriyorlar. O güdümlü aktörler, odaklar, kirli odaklar ve ülkeyi ne hale getiriyorlar. Bakın Erdoğan'ın bugün ortağı kim? Ulusalcı milliyetçiler. Yani seküler ulusalcılar ve milliyetçiler ve dindarlar. Ülkeyi koruması gereken adamlar ülkenin yani içine ettiler. Perişan edilmedik tarafını bırakmadılar. Niye? Çünkü bu odakları temsil eden insanlar da gerçekte bu görüşleri, bu düşünceleri temsil eden insanlar değil yani.
Peki siz az önce komplo teorisi gibi dediniz ama Hatay'a tekrar dönmek istiyorum. Hatay biliyorsunuz Türkiye'ye sonradan katılmış olan bir toprak. Ve depremde yardımın gitmemesi hadisesi var. Askerin işte sokağa çıkarılmaması hadisesi var. Ve bunun emrini de bizzat Erdoğan veriyor. Askerleri geri çektiriyor vesaire. AFAD günler boyunca gitmiyor. 3 gün sonra gidiyor mesela. Devlet oraya gönderilmiyor tabir yerindeyse. Aradan bir yıl geçti. Doğru düzgün devlet yardımı da gitmedi. Bakmayın siz orada işte yapılmış olan konutlara vesaire. Kaç bin insan öldü, kaç bin insanın hayatı, yaşama şartları ellerinden alındı ve bu yapılanlar da o kadar insanın hayatını düzeltmeye yeter mi yetmez mi o da ayrı bir konu. Bir de yapılan evler bedelsiz olarak mı veriliyor yoksa onlar da borçlandırılıyor mu? Bu da ayrıca bir tartışma konusu. Hatay'da hala kaldırılmayan enkaz var. Bu da ayrı bir tartışma konusu. Oradaki iş dünyası bitmiş durumda. Bu da ayrı bir konu. Fakat bütün bunları sayarken gelmek istediğim nokta şu. Komplo teorisi diyebilirsiniz. Hatay sonradan Türkiye'ye katıldı demiştim ya.
Son zamanlarda en çok dillendirilen hususlardan bir tanesi de bu konuşulan, tartışılan, insanların kafasına tabir yerindeyse kılçık olarak atılmış olan şey. Hatay ayrılsın mı ayrılmasın mı tartışması, Türkiye'den kopsun mu kopmasın mı tartışması. Çünkü onunla ilgili de bazı maddeler var galiba. Erdoğan buna mı oynuyor sizce? Hatay'ı Türkiye'den koparmak mı amacı?
Yani doğrudan öyle bir amacı vardır diyemeyiz ama Hatay kırılgan bir coğrafyamız. Yani Türkiye'de Türk toplumunun fay hatları diyebileceğimiz şehirlerden bir tanesi. İşte bir tanesi Maraş'sa ondan daha önemlisi Hatay'dır. Hatay 1936'da katıldı Türkiye. Osmanlı döneminde Suriye koptuktan sonra Suriye'nin de bağımsızlığı 1932 veya 36'dır. Tartışmalı bir alandı. Kırılgan bir yapısı var. Neden? Çünkü orada bir Arap nüfus var, bir Alevi nüfus var. Yani toplum kendi içinde bölünmüş ve tam da Erdoğan'ın bu söylediği, şu son söylediği kırılgan fay hatlarında olan bir şehrin üzerine balyozla gitmek. Yani zaten problemleri olan bir yere tam da o yaraları deşecek şekilde ve sorumluluk taşıması gereken bir cumhurbaşkanı olarak bunu yapıyorsunuz. Yani hani bunu herhangi bir adam dese divanedir der geçersin. Gazeteci dese fanatik bir gazeteci dersin, soruşturma açarsın. Ama bunu devlet başkanı ölçeğinde bu problemleri çözmesi gereken birisi tam da en kritik yaralara parmak basıyor, el sokuyor ise, o cerahatleri deşmeye çalışıyor ise burada bir iyi niyet aramak mümkün değil. Kaldı ki hani o dediğiniz şeylerde de başarı oranı mesela Mart sonunda verecekleri evleri kamuoyuna sunuyorlar. Aradan bir yıl geçti, insanlar hala depremde. Buna göre de mesela Hatay çok daha büyük yıkıma sahip olmasına rağmen dediğini yapmış. Bu kimin bir çıkarmış istatistiğini Kamil Yılmaz diye bir zat haberleştirmişlerdi. Mesela Antep AKP'ye yakın %41, %36 oranında Mart'ın sonunda ev teslim edilecek iken Hatay çok daha büyük hasar görmesine rağmen %4. Yani bu uygulamayı, bu ayrımcılığı Hatay'a zaten yapmış. Niye Hatay Büyükşehir Belediyesi AKP'de değil, CHP'de? Bana oy vermezseniz böyle cezalandırırım. Bu Erdoğan'ın tarzı. Hani komplo teorisinden de öte mafyatik kişiliğine de bağlanabilir. Yani mafya böyledir. Bana ya boyun eğdin ya eğmedin. Boyun eğenler ne olursa olsun yanımdadır. Bana biat etmeyen, boyun eğmeyenlerin ben dizine sıkarım. Bir şekilde cezalandırırım. Ya o mantıkla hani daha global anlamda ülkeyi bölme, parçalama gibi bir misyonu, rolü var mıdır?
Evet.
Buna dair bir ipucumuz yok ama Erdoğan'ın kişiliğinin bir mafya lideri kişiliği olduğunu biliyoruz. Biat edeni yanında tutan, Nereye kadar? Dün kendisine sövse bile çok var. Yani dün sövmüş Numan Kurtulmuş'undan MHP Devlet Bahçeli'ye kadar hepsiyle papazdı. Bir sürü ağza alınmayacak şeyler söylediler. Süleyman Soylu'ya kadar. Ama biat ettikten sonra Erdoğan için problem yok. Biat etmeyene ise mafyatik yöntemlerle diz çöktürme stratejisini uyguluyor. Hatay'a da onu yaptığını düşünüyorum.
Evet.
Hatay toplumuna.